Vallahi gelir afiş, ona afiş düşün. Oo.
Neredesiniz şimdi? Neredesiniz?
Orfan,
Şimdi biz mi?
Evet.
Orfanoz'da.
Biz mi?
Orfinoz.
Nerede?
Orfanos.
Orfinoz muydu buranın adı?
Evet. Akçay.
Orfanos.
Orfanoz'dayız.
Akçay'da.
Evet. Sahil.
Edremit Akçay'da Orfanoz'dayız.
Evet. Tuncay Bey nereye gitti öyle?
Günün batımını seyrediyoruz.
Körfez'de
Gün batımı bak. Batıyor, batıyor gün.
Körfez'de gün batımı.
İsterseniz gelin. Bakalım.
Aslında bundan sonra ne yapalım? Arabanız varsa, benzininiz de varsa sürmesi benden. Üstelik de iki tane misafir getirmek zorundayım. Ne yapacağız biliyor musun?
Şöyle beni de çekin.
Tabii.
Çek beni, sadece tut.
Nereye basacağım?
Hiç bas. Tut öyle.
Öyle mi? Tamam.
Bana doğru tut.
Dur.
Bana bana.
Şöyle. Bir de şöyle yapalım. Oldu mu?
Oradan bak. Oradan. Dön dön.
Nereden?
Döndür döndür kendine döndür.
Kendini çekiyorsun ya.
Döndür.
Bana doğru.
Hı hı.
Oha ha.
Şimdi bize bak.
Aha ha. Ya söylesene.
Hayret bir şeysin ya.
<laughs> Heh.
Tamam mı?
Ama olmadı. Bir dakika dur orada. Niye dur biliyor musun? Güneşten yansıma oldu. Şey, heh, şimdi çok güzel oldu.
Peynir mi diyeyim gene?
Tamam. Dur orada, dur orada, dur orada. Ha. Yavaş yavaş dön sen de öbür tarafa geç. Öbür tarafa geç. Yaşa lan. Yaşa, tamam. Vallahi harika oldu. Tamam. Ha.
Kına gecesi gibi oldu. İki yanımda
Şimdi sen bizi
Ha?
cennete.
çek. Sen tut.
İyi.
Sen tut.
He.
Pardon efendim. Reklam yaptım.
Evet.
He.
Evet. Teşekkürler. Sizi de çekiyoruz bakın. Vallahi <laughs> çaylar. Biraz sonra çaylar.
Heh, şey de geldi, eniştem de geldi, ona da getir.
Okey oynayalım mı?
Ne okey ya.
Eniştem de geldi, ona da getir.
Beni çekmeyeceksin.
Heh.
O seni bol bol çektim. Merak etme.
Çektin mi?
Ben enişte çay içtim biliyor musun?
Bu.
Eniştem geldi. Ben bundan istedim.
Evet.
Eniştem geldi nasıl olsa.
Tuncay Bey.
Ya diyorum ben
Kimle görüştünüz?
Peynir. Kardeş şeyle oğlanla.
Ne yapıyor? İyi mi?
İyi selamları ve öptü.
O benim dost soda.
Tunç mu aradı?
Bak.
Tunç
Al sen.
Aha Tunç.
şimdi, Tunç şimdi nerede?
Ha.
Nasıl bir şey mi?
Eskişehir'de.
Çek bizi çek. Sen soda al.
Eskişehir'de mi?
Pardon.
Şu anda.
Videoya alıyor Tuncay Bey, o videoya alıyor.
Öyle mi? Bunu nasıl ayarladın?
Yaşa. Canlı abi canlı. Ha.
Şu an canlı.
Ya. Neydi?
Hatalarımızla dolu. Amatör çekim.
Abi.